Merhaba, bugün Botticelli'nin Venüs'ün Doğuşu adlı eserini inceleyeceğiz. Eserin künyesinden başlayalım. Eserin adı Venüs'ün Doğuşu, sanatçısı Sandro Botticelli. Eserin ölçüsü 172,5 cm ve 278,5 cm. Eserin tekniği tuval üzerine yağlı boya ve tempera. Eserin oluşturulma dönemi 1482-1486 yılları arasında erken Rönesans dönemine giriyor. Eser şu anda Floransa'da Uffizi Galerisi'nde sergileniyor. Eserin betimlenmesine geldiğimizde sol taraftan başlayarak kahverengi altın sarısı tonlarındaki saçları ve kanatları yardımıyla bir kadın figürü taşıyarak tablonun ortasındaki figüre doğru üfleyen, hareketli ve vücudunun üst kısmının açık olduğu mavi tonlarında giysili bir erkek figürü ve bu erkek figürüne sarılmış kızıl saçlı yeşil tonlarında çokça göremediğimiz ama hareketli olduğunu anlayabildiğimiz yeşil giysili bir göğsü açık kadın figürü bulunmaktadır. Bu iki figürün etrafında uçan altın sarısı pembe renkte yeşil yapraklı ve saplı güller, alt tarafında ise az miktarda altın sarısı tonlarında sazlıklar bulunmakta olup resmin sağ tarafına doğru bakmaktadırlar. İki figürün de zeminde durmadıkları görüntüsü vardır. Sarılmış halde olan bu iki figür beyaz çizgiler ile hareketlilik ve dalgaların belli edildiği yeşil mavi tonlarında denizin üzerinde durmaktadırlar. Arka tarafında ise gözüken hafif bulutlu, yer yer koyu ve açık mavi tonlarında bir gökyüzü bulunmaktadır. Tablonun ortasında tek kabuğu olan ucu altın sarısı tonlarında genel olarak ten rengi ve kahverengi tonların hakim olduğu bir istiridye kabuğunun üzerinde sağ eliyle sağ göğsünü, sol eliyle de uzun altın sarısı kızıl tonların hakim olduğu saçları yardımıyla cinsel organı kapatmaya çalışan duruş olarak hafif sağ meyilli bir kadın figürü yer almaktadır. Pembe ve altın sarısı tonlarında yeşil yaprak ve saplı güller ortadaki figür ile soldaki ilk incelediğimiz iki figür arasında bulunmaya devam etmektedirler. Şu ana kadar gördüğümüz üç figür aynı arka plan ve denizin üzerinde farklı olarak yer almaktadırlar. Tablonun ortadaki figüründen sağa doğru gittiğimizde kızıl saçlı, karada, parmak uçları üzerinde duran, boynunda yeşil tonlarında yapraklı bir kolye, üzerinde ayak bileklerine kadar gelen, yer yer tül görünümü olan, üzerinde çiçek detayları olan hareketli bir elbise bulunmaktadır. Kadın figürün bakışları ortada duran istiridye kabuğu üzerinde kadına doğrudur.
Aynı zamanda iki eliyle birden tuttuğu kırmızı pembe tonlarında üzerinde çiçek desenleri olan pelerini, örtüyü ortada bulunan kadın figürüne doğru uzatmaktadır. Tablonun sağ tarafında bulunan bu figürün tam arkasında uzun boylu yeşil, haki, kahverengi, altın sarısı tonlarında bol yapraklı ağaçlar bulunmaktadır. Figürün iki ayının ortasında ise yerde bir çiçek bulunmakta. Figürün yine sağdaki figürün ve ortadaki figürün ortasında sıralı irili ufaklı yeşil zeminler olduğunu fark etmekteyiz. Ortadaki figürün sağ alt dirseğine kadar gelmektedir bu zemin. Eserin biçimsel açıdan çözümlenmesi, çizgisel düzenleme. Eserde gökyüzü ve denizin bulunduğu konumda yatay çizgi olması eserde dengeyi sağlarken sağ taraftaki ağaçlar dikey çizgi olmasını sağlamıştır. Figürlerin diagonal çizgi ile hareketliliği arttırılmıştır. Kumaşlarda, saçlarda esnek ve kıvrımlı çizgiler kullanılmış olup istiridye kabuğunda ise daha sert çizgiler kullanılmıştır. Işık, gölge, ton düzeni. Esere baktığımızda dikkatimizi çeken ilk figür en açık sade tonların kullanıldığı ortadaki figür oluyor. Işık eserde çoğu noktada hakim. Şöyle ki altın sarısı kullanımının ışığı daha vurguladığını, yansıma yarattığını söyleyebilirim. Eserin sağ tarafında ağaçlarda ve sağdaki figürün bulunduğu zemindeki ışık yetersizliği kompozisyona derinlik sağlamıştır. Bunu alttaki iki fotoğraftan görebilmekteyiz. Aynı zamanda solda sarılan figürlerin arkada hangisinin olduğunun anlaşılabilirliği açısından sarılan figürün giysisinin bir kısmının ışıkta, bir kısmının karanlıkta kullanılmasının etkisi vardır. Ortada bulunan figürün istiridye kabuğunun altındaki koyuluk da sağ taraftaki koyu zeminle birleşimini desteklemiştir. Renk düzeni. Eserde gördüğümüz tüm figürlerin saçları kahverengimsi, altın sarısı ve kızıl tonlardayken aksine arka planda soğuk renklerde deniz ve gökyüzü, sağ tarafta ağaç yapraklarında yeşiller kullanılmıştır. Eserde çoğu yerde bütünleştirici olarak altın sarısı renk kullanılıyor. Çoğu detayın dış çizgilerinde, saçlarda, kumaşlarda, güllerde ve sazlıklarda altın sarısı rengini sıkça görebilmekteyiz. Sıcak soğuk renklerin kullanımı ile figürler ön plana çıkıyor aynı zamanda. Kompozisyon düzeni. Eserde açık kompozisyon düzeni vardır. Bunu düşünmemin sebebi eserin sol tarafında denizin bitişinin olmaması ve sağ tarafına yer alan ağaçların yarım kalması, eserin sağ alt tarafındaki sazlıkların sadece yarısını görebilmemiz eseri açık kompozisyon olarak değerlendirmemize sebep olmaktadır.
Mekan, espas, aralık düzenine geçtiğimizde ise eserde ortadaki figürün daha sade renklerde ve duruşta resmedilmesi odağımızı ortadaki figüre yönlendirir. Arka plandaki daha soğuk renkler sayesinde figür ön plana çıkmaktadır. Aynı zamanda sağdaki ve soldaki figürlerin duruşları eserin içerisinde bizi tekrar ortadaki figüre yönlendirmektedir. Eserdeki mekan algısı sağ tarafta gördüğümüz büyüklü küçüklü arkaya doğru devam eden ve arka planda gökyüzü ve denizin konumunu belli eden zeminler istiridye kabuğunun altındaki zemin ile birleşerek bizlere birer mekan oluşturarak akışı sağlamaktadır. Eserdeki hareketliliği soldan incelemeye başladığımızda iki figürün bacaklarının düz durmaması, üzerlerindeki giysilerin kumaşının hareketli olması ve arkalarında bulunan kanatların açık olması, erkek figürün ağzındaki üfleme hareketi, bulundukları eylemin henüz bitmediğini, devam ettiğini göstermektedir. Soldan sağa doğru gittiğimizde hareketin devam ettiğini, diğer figürlerin ve nesnelerin eylemlerini etkilediğini görürüz. Güllerin zeminde olmaması, istiridye kabuğunun sağında bulunan zemine dalgalar ve üfleme ile yönlendirildiğini, istiridye kabuğunun üzerinde bulunan kadın figürünün saçlarının sağa doğru hareketi, sağda bulunan figürün giysisinin de sağa doğru hareket ettiğini, daha hareketli olduğunu ve buna zıt olarak sağda bulunan kadının elleri ile tuttuğu pelerinin kıvrımlarından ortadaki figüre yönelmek isterken soldan gelen etkenler ile hareket kazandığı hissi esere çokça hareketlilik kazandırmıştır. Arka planda sağ tarafta kullanılan yatay ve dikey çizgiler ise esere durgunluk kazandıran kısımlar olmuştur. Dokuya geldiğimizde eserde yumuşak doku ve sert dokudan bahsetmemiz mümkün. Figürlerin giysilerindeki kıvrımlar, renk geçişleri yumuşak doku hissi verirken ortadaki figürün üzerinde durduğu istiridye kabuğu sert çizgileri ve net renkleriyle sert doku hissini vermektedir. Sarı renk ile gösterdiğim çizgilere göre kompozisyon üçgen ve simetrik olup odak noktasını bir noktada yoğunlaştırır, bir figürde yoğunlaştırır. Sağdaki ve soldaki figürlerin duruşları ve yönelimleri mavi çizgiler eşliğinde takip ettiğimizde ortadaki figürde kesiştiğini görürüz. Arka plandaki deniz hattının yataylığına karşın olarak sağdaki ağaçların dikeyliği siyah çizgileriyle görülmektedir. Soldan ilk çizgiden başlayacak olduğumuzda erkek figürünün sağ el parmaklarından ortadaki figürün alnına, ikinci çizgiye baktığımızda erkek figürün ayak parmaklarından ortadaki figürün burnuna, üçüncü çizgide ise solda bulunan diğer figürün ayak parmaklarından ortadaki figürün sağ omuzu ile kesişimi, dördüncü çizgide resmin altından başlayarak istiridye kabuğuna hafif bir dokunuşla hem ortadaki figürün sağ el konumuna hem sağındaki figürün sağ elinin yerini belirlediğini söyleyebilirim. Beşinci çizgiye geldiğimizde ortadaki figürün sağ bacak duruşu ve sol elinin yerinin belirlenmesini, altıncı ve son çizgide ise sağdaki kadın figürünün sol ayağı, sol eli ile pelerinin yönü ortadaki figürün başına odaklanmamızı sağlamaktadır. Şekil, biçim, form düzeni. Eserde geometrik değil doğal formların taklit edildiği şekiller bulunmaktadır. Resimlerde gördüğünüz kanat, yaprak, ağaç, sazlık, istiridye kabuğu doğada bulunmaktadır. Dengeye geldiğimizde ise eseri dikey şekilde ortadan ikiye böldüğümüzde her iki tarafta da hareketlilik söz konusudur. Sakin tonlarda kullanılmış arka plan ve öndeki hareketli figürler bulunmaktadır. Fakat odak noktası olan ortadaki figür eserin sağında kalmakta, sol taraftaki güller ile sağ taraftaki zemin ve ağaçlar iki tarafta da hareketliliğe destek olmaktadır. Eseri yatay olarak ikiye böldüğümde ise eserdeki hareketlilik devam etmekte. Diagonal çizgilerin varlığı ve hareketlilik eserdeki dengenin asimetrik denge ile sağlanmış olup dinamik bir algı oluşmasını sağladığını düşünüyorum. Vurguya geldiğimizde eserde vurgu ortada istiridye kabuğunun üzerinde bulunan figürdedir. Figürlerin bakışları diğer figürlere göre sakin durması, keskin istiridye kabuğu hatları ile de dikkatleri üzerine çekmek. Esere baktığımızda üç figürün başka noktalara baktığını görmekteyiz. Eserde diagonallik ve dikeylik daha etken iken arkada bulunan yataylık esere zıtlık katmakta. Ve organik biçimler sert ve yumuşak dokuların olması ile çeşitlilik ilkesiyle de ilişkilendirebilmekteyiz. Birlik uyum. Eserde kumaşlardaki açık koyu dengesi, renklerin geçişleri, kullanılan çiçeklerin ve altın sarısı renginin çoğu noktada uyumlu bir şekilde kullanılması, sıcak soğuk renginin dengeli kullanımı birlik sağlamıştır. Eserin yorumlanması, eserin yapıldığı dönemin toplumsal yapısı ve olayları ile ilişkisi. Venüs'ün Doğuşu erken Rönesans eseridir. Rönesans 15. yüzyılda İtalya'da ilk olarak Floransa'da şekillenmeye başlamıştır. Şehrin önemli ailelerinden Medici ailesinin kontrolü altında büyük kapitalin gelişimi sağlanmıştır. Bununla beraber kilise gücünü ve varlığını sürdürmeye devam ederken Sanatın yükselişinde de önemli rol oynuyordu. Botticelli de Medici ailesi için çalışmıştır. Dini içerikli resimler sipariş eden kişinin günahlarından arındığı ve hayır işi yaptığı düşünülüp toplumda değer görüldüğü bir zamandı. Bu durum kısa süre içerisinde değişti tabii, çok uzun sürmedi. Erken Rönesans dönemi sanatçıları eserlerinde yeni bir yol arama çabasında olmalarına rağmen Bizans sanatının etkileri görülebilmekteydi. Erken Rönesans döneminde Orta Çağ sanatında olduğu gibi dinsel bilincin yansıtan görünümler iyi ve ahlaklı olarak görülür ve teşvik edilirdi. Erken Rönesans dönemi büyük bir değişim dönemidir. Bizans döneminin resimsel anlayışını taşımakla beraber bu dönemin resimsel anlayışından kopuşun da ilk aşamasıdır aynı zamanda. Bu dönemde sanatçının ilgisi yavaş yavaş kutsal öykünün anlatımından doğanın görünümünü en iyi şekilde yansıtabilecek bir betimleme yöntemine yönelmeye başlamıştır. Aynı zamanda resimlerde yeni perspektif kurallarının kullanılmasıyla üçgen ve dikdörtgen kompozisyon şekiller diagonal çizgilerle hareketlenerek mekanın gerçekçi sunumu konusunda ilk adımlar atılmıştır. Böylelikle kompozisyonlarda mekan fikri yer almaya başlamış. Botticelli de değişen dönemde eserlerine kattığı hareketlilik ile figürlerindeki hareket ile resme hareket ilkesini kazandırmıştır. Eserin içerdiği felsefi yaklaşım ve içerdiği semboller, amblemler, alegorik elemanlar, ikonolojik çözümleme. Eserde mitolojik bir konu işlenmiştir. Eserde solda görülen erkek figürü Batı rüzgar tanrısı Zephyrus, ona sarılan kadın ise karısı ve çiçek tanrısı Chloris'tir. Zephyrus üfleyerek antik dönem tanrıçası Venüs olan ortadaki figürün istiridye kabuğu üzerinde yol almasını sağlamaktadır. Rüzgar ile birlikte etrafta Venüs'ün simgesi olan güller yer almaktadır. Venüs, Yunan mitolojisindeki aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit'in Latin mitolojisindeki karşılığıdır. Eserin sağ tarafında yer alan kadın ise Latin mitolojisinde mevsimleri simgeleyen tanrıçalardan Horei'dir. Bu eserde Horei ilkbahar mevsimini sembolize etmiştir. Venüs'ün saçları ve elleriyle kapatmaya çalıştığı bedenini örtmek için iki elinde bir pelerinle Venüs'e doğru yönelip beklemektedir. Horei'nin boynundaki yapraklar aslında bir çelenktir ve Venüs'ü temsil etmektedir. Eserin mitolojik hikayesi ise şöyledir.
Yunan mitolojisinde Kronos babası Uranüs'ü hadmedip cinsel organı denize atar. Bir deniz kabuğu üzerinde denizden yükselip sol taraftaki iki rüzgar tarafından kıyıya doğru sürüklenmiş şekilde betimlenir. Tabloya ilham veren antik dönem eserlerinde deniz kabuğu vulvayı simgeler. Çıplak olarak betimlenen Venüs'ün yanında mevsim tanrıçaları olan Horei'den biri bulunur ve elindeki çiçekli pelerinle tanrıçanın üzerini örtmeye çalışır. Ayrıca rüzgarlar Venüs'ün üzerine ortası altın renginde güller dökmektedir. Eserin sanatçının yaşamıyla olan bağlantısı. Botticelli 1445 tarihinde Floransa'da, İtalya'da dünyaya geliyor. Genç yaşta Lippi'nin yanına giderek resim, desen ve geometri öğreniyor. Eserlerinde Filippo Lippi'nin etkileri görülse de daha çok Andrea del Verrocchio'dan etkilenmiştir. 1480-1490 yıllarında olgunluk döneminde Floransa'da Medici ailesinin koruması altında sanat çalışmaları sürdürmüştür. Aynı zamanda siparişlerini de yapmaktaydı. Bu dönemde İlkbahar, Venüs'ün Doğuşu, Mars ve Venüs, Minerva ve Kentaurus gibi konusunu mitolojiden alan başyapıtlar gerçekleştirdi. Bu arada kiliseler, dinsel dernekler için tablo siparişleri aldı. Meryem'in taç giymesi bunlardan biridir. Resimlerinde pastel tonlarda mitolojik konuları işler. Botticelli'nin bu kompozisyonda ilkbahar alegorisiyle birlikte Venüs'ün yaşadığı çevreyi ve bu mitolojik kurguyu görselleştirmesinin altında yatan sebep aslında sanatçının yapıtın işlevine ve iletilmek istenen mesaj niteliğinde bir şema arayışı içerisinde olmasıdır. Yani mesajı iletmek için bir şema içerisinde olmasıdır. Eserin kendinden önceki başka sanatçıların eserleriyle ilişkisi, eserin içinde yer aldığı sanat anlayışı, eserin kendinden sonra etkilediği diğer eserler. Botticelli Venüs'ün Doğuşu eserinde Venüs'ü tasvir ederken eski bir Venüs heykelinden ilham alıyor. Bu heykel Medici ailesi tarafından sipariş ediliyor ve mütevazi Venüs olarak da biliniyor. Erken Rönesans sanat anlayışının temellerini atmış erken Rönesans eseridir. Botticelli'nin Avrupalı sanatçılar üzerindeki etkisi özellikle Augusto Dominic Ingres, Arnold Böcklin ve Giulio Aristide Sartorio işlerinde açıkça izlenebilmektedir.
Eserin sanatçının diğer eserleriyle olan benzerliği, farklılığı. Solda 1491 yılında tanıştığı Savonarola'dan ve vaazlarından büyük ölçüde etkilendiği ve etkilenme sonucunda yaptığı bir eseri görmekteyiz aslında. Bu son yapıtlarında bu vaazların yarattığı çelişkilerin etkilerini görebiliyoruz. Pieta'nın Çarmıha Geriliş, İsa'nın Doğumu bu eserler arasında sayılabilmektedir. Ayrıca yoğun anlatım gücü ve güçlü desenlerle ilahi komedyayı resimlemiştir. Gördüğümüz ilahi komedya cehennem resmi olarak da biliniyor. Botticelli'nin hem dönemi hem de tüm Rönesans çağı için bir simge olabilecek nitelikteki yapıtı İlkbahar alegorisi olup ressamın sanat anlayışını ve kişiliğini çok güzel şekilde belirtmektedir. Eserin sanat tarihsel açıdan öneminin belirtilmesi ve estetik yargı kuramlarıyla ilişkilendirilmesi. Eserde kullanılan antik döneme ait olan bu mitolojik hikaye taşımış olduğu kültürel miras vasfından dolayı yüzyıllar sonra bile ünlü birçok ressamın çalışmasında tekrarlanmaktadır. Orta Çağ'dan sonra mitolojik eserlerin ele alınışı, ilk çıplak kadın figürü ve hareketli figürler kullanması açısından erken Rönesans'ın önemli eserlerindendir. Bir sanat kuramı ile Venüs'ün doğuşunu ilişkilendirmem gerekirse, simgesel özelliğin vurgulanması açısından dışa vurumcu kuramla ilişkilendirebilirim. Botticelli'nin mitolojik anlam içeren hareketli ama göz yormayan figürleri ve renklerini sevdiğim için bu eseri seçmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.